Evet arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün iki tane yufkam vardı. Bakayım bir tane daha bulursam üç yufkayla bir gözleme yapacağım. Hemen pratik. Şöyle her yufka için bir tane yumurta kıracağım. Şöyle, şöyle yaydık. Şimdi buraya lorum var. Şöyle lorlarımı attırayım. Biraz kaşar peynirim var. İnce ince kestim kaşarlarımı. Şöyle birkaç yerine de tereyağı bırakacağım. Şimdi bunu şöyle şey de isterseniz yeşillik de atabilirsiniz. Maydanoz, dereotu. Şöyle. Evet. Ben şimdi bunları yapayım, bekleteyim. Benim yufkalar bayağı büyük. Onun için iki tane yetecek.
Buna koyma, koymasaydık. Yemeyen olursa diye. Neyse. Koyalım. Atamadım.
Yok.
Evet, ikincisi de hazır. Tavama hafif tereyağı koydum. Şimdi böyle iyice altı kızarsın. Şöyle tavamı yine bir yağ süreyim. Şöyle hafif, çok yağ gerek yok. Evet. Çok güzel kızardı. Öteki tarafı da aynı şekilde kızartalım. Sonra kesip servis yapalım. Anlatmıştım. Tahtamızı aldık.
Evet arkadaşlar, gözlemelerimiz hazır yemeğe. Yanına da bir ayran yapalım veya bir çay yapalım. Herkese afiyet olsun, kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Şunu koyayım ben.